Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minion Rush oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben biraz oynadım. Ama yani bu oyunda da Roblox gibi problem yok. Bu arada bu Roblox'tan daha değişik. Bu Subway Surfers diye bir oyun var. Ona benziyor biraz. Böyle muzları topluyoruz arkadaşlar. Hoppa. Direkt tamamladık görevi. Allah Allah. 10 saniyede. Evet, şimdi gerçek oyuna başlıyoruz. Koş. Hakem kostümünü seçtik. Ben de hakem kostümüm var. Şimdi koşuyoruz arkadaşlar. 100 muz topla diyor galiba arkadaşlar oyun. 100 muz toplayacağız. 90 muz kaldı. Ben azıcık koşmak istiyorum, o yüzden muz toplamayacağım. Şuradan gidelim. Evet, normalde oyunda muz toplamamız lazım ama ben <laughs> Allah yapıştırdım, devam edelim hemen. Devam ettik. Böyle diril var, 20 tane özel taşla size dirilme veriyor. Evet. Kazandık. Kazandık. Klasik ada gezgini. Hangisini seçelim? Ada gezginini seçeceğim ben. Kameraya bakayım derken bir anda arkadaşlar özür dilerim. Size de konuşamadım ha. Arkadaşlar yüzüm tam gözükmüyor. Çok üzgünüm ama bu da çok hızlı bitiyor ya. Ol işte, bitti bile. Allah Allah. Durun bir dakika arkadaşlar. Kamerayı düzelteyim hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kamerayı düzelttim. Şöyle biraz kenara alırsak kamerayı tamamdır. Koş.
Seç. 31 saniye boyunca koşacağız. Hadi bakalım. Hobalay. Hobeleyos. Koşmaya başladık. Topluyorum bütün muzları. Hoppala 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 hoppala. Biliyorsunuz buna benzer Tom Altın Peşinde diye bir oyun da oynamıştım. O videomu da izleyebilirsiniz. Çok hızlı bitiyor ya arkadaşlar. Bana bu kadar yetmez ki. Oo, 80 muz toplamış 30 saniyede. Güzel. Kendimizi aşıyoruz. Koş. Hangisini alsak? Bir de normalini alalım sizin için. Siz de bakın, minyonlara bilmeyen yoktur herhalde aramızda. Bayağı kişi biliyordur minyonları. Bana biraz ses geriden geliyor arkadaşlar. Size öyle geliyor bilmiyorum. Herhalde kayıtlı olduğum için. Ses biraz geriden geliyor bana ama size öyle mi bilmem. Evet, hangi taraftan gidelim? Bu taraftan gideceğim. Ben Minyonların sinemasını izledim mi hatırlamıyorum ama galiba izlemedim. Yarısını falan izledim ama sonuna kadar izlemedim diye hatırlıyorum ama izlemiş de olabilirim. Bir reklam çıktı hemen. Tamamdır. Sonraki diyelim hemen. Bu sefer biraz fazla koştuk. Klasik. Ada gezginini alalım. Birazdan hakem de alırım. Tüm kostümleri deneriz arkadaşlar. Profesör'e benziyor. Tom Altın peşindeye benziyor. Hop. Oo, neden sallanıyor böyle her şey sanki bana şu an oynarken bana her şey sallanıyor gibi geldi. Tablet sallanıyor ama içindekiler de sallanıyor gibi geldi. Allah. Bayıldık. Biliyorum. Dirildik arkadaşlar.
100 metre koşacakmışız. Evet, bitti. Bütün minyonlar seviniyor. Şimdi bir de hakem minyonumuzu seçelim. Evet, hakem minyonumuz. Evet. Abi kırmızı kart ver. Bütün önümüzdeki her şeye kırmızı kart ver. Kırmızı kart, kırmızı kart. Allah. Evet ama bastım, bastım, bastım. Gidelim. Sizin için bütün paralarımı harcayıp diriliyorum. Arkadaşlar. Evet, pekala gidiyoruz. Pekala. Evet arkadaşlar, şu an bize bombalar geliyordu az önce. Hu hu uçtuk. Ve görev bitti. Hemen bu reklamı da kapatıyorum. Aa. Hemen devam ediyoruz. Yine hakem seçtim. Oh. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz şu an. Bile. Gerçekten ekran sallanıyormuş gibi bir hissiyat var arkadaşlar. İsterseniz siz de yükleyip bir deneyebilirsiniz. Her bölümde değil ama bazı bölümlerde gerçekten tablet sallanıyor ve ekran da böyle minyonların koştuğu yerde sallanıyor gibi his var sanki. Bana sesler yine hala sonradan geliyor arkadaşlar. Size sonradan mı geliyor bilmiyorum. Yani sonradan değil de biraz kısa geliyor. Muz süpürgesini aldım. Muz süpürgesiyle 60 metre koş. Çok saçma. Evet, devam et diyorum. Kapatalım. Evet, Minion Rush severler. Fantastik Pro oyuncu sevenler. O da göz yine.
Bir patron savaşı kaldı mı? O ne be? Yoksa biriyle mi savaşacağız bu bölüm? Vallahi videodayken biriyle savaşırsam çok mutlu olurum. Size de göstermek için ben yani oyunu çok iyi bilmiyorum. Sadece minyonlar koşuyor sanmıştım ama. Şu yukarıda patron savaşı var diyor. İşte ben o patronu biliyorum. Oraya kadar izlemiştim. Bir tane köpek balığı var adamın. Allah. Öldüm. Hemen dirilelim. Hoppa. Hoppa. Oo. Aa. Bir reklam izleyip hemen dinleyeceğim arkadaşlar. Ya da kapatayım. Evet. Ya da dirilmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Dirilme gücümüz kalmadı. Çok üzgünüm. Tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, koşuyoruz. Umarım patron savaşına gelebiliriz. Çok heyecanlıyım. Acaba gerçekten bir savaş mı olacak? Bilmiyorum. Koş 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 koş. Koş minyon koş. Muzları toplayacağım. Muzlar çok doğru yerlere götürüyor beni. Muzlar bana harita çizdiriyor. Buradan git diyor. Bütün muzları toplayınca hiçbir şeye çarpmıyorum. Muzlar çarpmamak amacıyla yapılmış. Ve zamanlaması çok güzel muzların. Arkadaşım. Onlara pat diye vuruyoruz. Ne sallıyorum? Lan nasıl savaşacağız biz bununla? Hoppa. Bana çarptı drone'u. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bu da Çılgın Hırsız 2'de vardı. Olamaz. Arkadaşlar bunda reklam izlemek zorundayım.
Bir durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an galiba böyle kaldı oyun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Orada bir sıkıntı oldu ve bana video izlettirmedi. Nedense. Anlamadım. Ama şimdi hemen tekrar oraya geliyoruz. Merak etmeyin. Biz kimiz? Biz Fantastic Bro ailesiyiz. Asla pes etmeyiz. Bu arada arkadaşlar 20 abone özel videomu da izleyebilirsiniz. Snow Resort oyunu oynadım. 20 abone özel çekmiştim. Onu izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kovalıyor. Hoppala, muz zıplaması. Muz zıplaması. Patron savaşı nerede? Hemen ya. Evet, muz bölücülerimiz var şu an. En iyi skor dedi bana. Allah Allah, hadi artık. Patron savaşına gelmedik mi hala? Birazdan geliriz arkadaşlar şimdi. Evet, galiba geldik. Evet, geldik.
Vector! That's me.
Vector'muş bunun adı.
Unpredictable!
Patladım. Tekrar bir video izlemeye çalışayım. Ha, şimdi girdi arkadaşlar. Kapatayım 2 dakika. Video bitince devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Vector! That's me.
Hoppa. Vurdum vurdum. Vurdum. Ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun.